Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, talebelerimiz için hazırladığımız İzzi kitabı sorularını sizlerle de paylaşmak istiyorum. Tabi sadece soruları paylaşacağım. Bunların cevaplarını söylemiyorum. Ee, çünkü cevapları söylediğim zaman e, pek verimli olmuyor. Ama sizler cevaplarını araştırıp öğrendiğiniz zaman bu daha kalıcı olmuş oluyor. O yüzden cevapları sizlere bırakıyorum. Her biriniz e, cevaplarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Birinci sorumuz haf fiili e, fiili emrin cem-i müennesini nunu haffe dahil ederek yazınız. Mesela bu haf fiili emirdir. Buna e, bunun cem-i müennesini getireceksiniz ve bu cem-i müennesine nunu haffe dahil ederek yazacaksınız. Haf fiili emrin bu bir fi, fiili emirdir. Cem-i müennesine nunu haffe dahil ederek yazınız. Bunun cem-i müennesini getireceksiniz ve ona nunu haffe dahil edip, edip yazacaksınız. Tabi şaşırtmacalı sorular, sorularımız şaşırtmacalıdır. O yüzden dikkatli okuyup dikkatli anlamaya çalışın. De, o şekilde cevap verin. İkinci sorumuz istalih. Bu fiili emirdir. Bu istalih kelimesinin müfret müennesinin aslını yazınız. Yani bu istalih bu müfred müzekkerdir. Bunun müfred müennesini getireceksiniz ve o müfred müennesinin aslı nedir? Onu yazacaksınız. Üçüncü sorumuz tekavele kelimesinin i'lali neyledir? Tekavele bu kelimenin i'lali neyledir? Hani bazen e, Ezzi'de karşılaşmışsınız. Mesela diyor ve i'laluhu bin nakli vel kalbi falan vesaire diyor ya. İşte bunun mesela i'lali nasıldır? Onu e, belirtin. Bir de bu e, Ezzi sorularımız İzzi kitabının tamamı değil, e, mu'tellül lam e, bölümüne kadardır. Nakıs fiil e, oran, tam oran başına kadardır. Dördüncü sorumuz ecvef sülasi mücerretlerin ismi failin e, ismi failin i'lali nedir? Ecvef fiiller biliyorsunuz aynı fiilde harfi e, illet olandır. İşte bu ecvef yani sülasi mücerred olan ecvef fiiller. Bunların ismi faili mesela i'lali nasıl oluyor? E, bunu söyleyin. Tabi bunu bilmeniz için ilk başta bu ecvef fiil e, hemen aklınıza bir örnek oluşturacaksınız. Onun ismi faili getireceksiniz. Orada i'lal nasıldır onu belirteceksiniz. Zaten İzzi kitabında açık net bir ifadeyle i'lalin nasıl olduğunu e, belirtmiştir. Beşinci sorumuz İftaale kelimesinin faul fiili hangi durumda ta harfine kalbedilir? Bu iftaale kelimesi burada faul fiil bu başta hemzeden sonra bu fa harfidir. Bu faul fiilinde e, hangi durumda e, mesela bu faul fiil taya kalbedilir, sonra o ta bu tayla idgam yapılır? Onu belirtiniz.
Altıncı soru e, metin ezberini e, hakkındadır. E, metnin bir kısmı vermişiz. Devamını siz yazacaksınız. Tekulu fi ef'ale minel ya'iyyi eysere yusir isaran fehuve musirun. Boşluk bırakmışız buraya. Bu boşluğa e, metnin devamı ne gelmesi gerekiyor? E, ezberiniz burada söz, e, konuşacak. Yedinci sorumuz yetteidu kelimesinin aslı nedir? Bu kelimenin aslı nedir? Onu yazıyorsunuz ve nasıl yapıldı? Sekizinci soru hangi ecvef kelimenin i'lali mudaran i'lali gibidir? Mesela ecvef fiiller arasında hangisinin i'lali e, mudaran i'lali gibidir? Demek ki bu sorduğum kelime kendisi mudara değildir ama bunun i'lali de mudara fiilin i'lali gibidir. Onu yazıyorsunuz. Dokuzuncu sorumuzda bir cümle vermişiz. Bu cümle doğruysa D yazıyorsunuz. D'yi yuvarlak içine alıyorsunuz. Yanlışsa Y'yi yuvarlak içine alıyorsunuz. Vasıl hemzesi baştayken sabittir. Ortada olsa sabit olur. Bu cümle eğer doğruysa D'yi yuvarlak içine alıyorsunuz. Yanlışsa Y'yi yuvarlak içine alıyorsunuz. Onuncu sorumuz <clears throat> Mebi'un kelimesinde hasfedilen harf ism mef'ulün vavudur. Görüşü kime aittir? Mebi'un hani asli mebiyu'undur belirtiliyor azizde. Bu kelime orada hasfedilen mesela e, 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 ism mef'ulün vavudur. Hasfedilmiş, mebi'un haline gelmiş. Bu görüş kime aittir? Tabi bu izde belirtilmiş zaten. Bunu yazıyorsunuz. On birinci sorumuz ihtari. Bu kelimenin aslı nedir? Bu, bu kelimenin kendi aslı nedir? Onu yazıyorsunuz. On ikinci soru. Aşağıdaki hangisi salimdir? A. Vaade, B. Kul, C. Medde, D şıkkı mena'a, E şıkkı da kis. Bunlardan hangisi salim bir fiile örnektir? Ee, onu işaretliyorsunuz. On üçüncü sorumuz فَاَنْتَ لَهُ tasadda. Bu altını çizdiğim kelime tasadda. Altı çizili kelime ne sigadır? Yani fiili mudara midir, fiili madi midir, fiili emir midir, nedir? Bunu yazıyorsunuz. On dördüncü sorumuz boşluk bırakmışız tabi, bu da metin burada konuşuyor. Mesela devamlı yazıyorsunuz. Ve te'ti bi suratil baqi meczumen o muziden fi evvelihi, böyle bir şey devamlı yazıyorsunuz. On beşinci sorumuz ittagara. Bu T, bu da gayn harfi, bu da ra harfi. İttagara kelimesinin aslı nedir? Bunu yazıyorsunuz. On altıncı sorumuzda tekavvele, tekavvele kelimesinin aslı nedir? Onu yazıyorsunuz.
on yedinci sorumuz Nasara fiilinin emri gayip cem-i müennesten nunu sakine getirip harekeleyin demişiz. Önce nasara fiilinin e, emri gaybini, sonra çekim yapacaksınız, cem-i müennesini getireceksiniz. Ona nun sakine e, dahil edip hareke, harekeleyin. Sorulara dikkat edin, şaşırtmacalı sorulardır. Ee, evet, geldik on sekizinci soruya. on sekizinci soru yine burada metin konuşuyor. Boşunu doldurun. Ve minel mezidi fihi, boşu dolu, boş, boşluğu bırakmışız. İn uille fi'luhu kemucabin. İşte metin eğer ezberseniz ezberiniz burada konuşacak. Buradaki boşluğu e, doldurun. Ne gelmesi gerekiyor? on dokuzuncu sorumuz mu'telfa bir kelimenin, mu'telfa yani misal bir kelimenin mudari'inin faul fiilinde hangi harf hasfedilmez? Mesela e, İzzi'de bunu belirtiyor. Diyor ki işte faul fiilinde has varsa o e, alamettir ki şu harftir. Fakat şu harf hiç hasfedilmez. E, illet harfinden şu harf hasfedilmez belirtiliyor. İşte o harf hangisidir? Mu'telfa bir kelimenin mudari'nin faul fiilinde hangi harf hasfedilmez? yirminci soru mu'telfada vav harfi, bir cümle söyleyeceğim. Bu cümle eğer doğruysa D harfi, yanlışsa e, Y harfi yazacaksınız. Mu'telfada vav harfi ya elif veya ya harfinden munkalip değildir. Yani elif harfinden veyahut da ya harfinden munkalip değildir. Vav harfi, bu harfimiz vav harfi elif veya ya harfinden munkalip değildir. Bundan munkalip olmamıştır. Bu söz eğer doğruysa D'yi yuvarlak alıyorsunuz, yanlışsa Y'yi yuvarlak alıyorsunuz. yirmi birinci sorumuz mümteni idgam ile caiz idgam arasındaki fark nedir? Bunu belirtiyorsunuz. yirmi ikinci sorumuz sülasi mücerret ve rubai mezitlerde mudaaf nasıl olur, nasıl yapılır onu e, anlatıyorsunuz. Örnek de verebilirsiniz. Evet. yirmi üçüncü sorumuz sana kelimesinin emri hadır müfret müennesten onu hafe dahil et. Sana kelimesi e, bunu e, emri hadırını getireceksin. Sonra müfred müennesini getireceksin ve o müfred müennesini onu hafe dahil edip yazacaksın. yirmi dördüncü sorumuz tekid nunları hangi fiillere dahil olmaz? E, tekid nun var, nun-i sakile, nun-i haffe. Bunlar e, hangi fiil çeşitlerine dahil olmaz? Onu belirtiyorsunuz. yirmi beşinci sorumuz yine bir cümle vermişiz. Doğruysa D, yanlışsa Y. Lem yefrir bu kelime, bu kelime caiz idgama örnek değildir. Doğruysa D, yanlışsa Y. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.